Biraz odaklama sıkıntısı var arkadaşlar. Yani şıkkımız Bursa oluyor. İkinci sorumuza da geçeceğim ama arkadaşlar burada ben hızlı çekim aldığımdan dolayı burada konuştuk duyulmuyor. Burada ikinci sorumuzu çözüyorum. Hızlı çekim <laughs> aldığım için bu kadar hızlı çözüyorum. Tabii normalde bu kadar hızlı çözmek imkansıza yakın bir şey. Yani dahiler çözüyor. Bu arada arkadaşlar kulaklıkla ne dinliyorsunuz diye sorarsanız kestiğim bir yerde var. Arkadaşlar cevabı ben orada müzik dinliyorum. Çünkü müzik dinlemek benim içimi rahatlatan bir durum. Ve şu şekilde bir şey daha var ve ben ders çalışırken artık bundan sonra vloglarımı çok daha fazla çekeceğim. Ve önceki videolarda mesela arkadaşlar dersten farklı şeyler de çekebiliyor olsaydım oluyorum. Ama o zaman ben 3 ve 4. sınıflardaydım. 1 yıldır 2 yıldır falan video atmıyorum ben. Artık bundan sonra derslerime şey yapmam gerekiyor ve bursluluk sınavını kazanmak için çalışmam gerekiyor. Bu yüzden dolayı derste daha çok video gelecek ama derssiz videolarım da gelecek.
I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, maybe I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want, maybe I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah.
Bunu da arkadaşlar
I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming.
Evet arkadaşlar, buradan önce dinlediğim müziği koymuştum buraya. Şu an buradan matematiği çözüyorum. Şu an montajlamasını 2-3 gün sonra yapıyorum. 14 Mayıs bugün. Yüklemesi falan da bugün olabilir diye düşünüyorum.
Daha 3 dakika olmuş. Bu video kısa olacak. 8 dakikalık bir video olacak. Burada hızlı hızlı sorularımı çözüyorum. Ben yerine matematik çözebiliyorum.
Arkadaşlar sonunda geldim. Bildiğiniz üzere hızlı çekimi alıp bütün sayfalarımı bitirdim. 4 sayfa bitirdim. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.